Selamünaleyküm. Niye senin sesin kısık? Niye kısık?
Ya ben yirmi dokuz Ekim'de üşüttüm.
O zaten hepimizi mahvetti abi. Ben de on gün yattım.
Hazır mıyız?
Evet. Sakaryaspor gibi amacı futbol oynamak olan ve sahada da bu anlamda güzel futbola katkı koymaya çalışan bir takımla oynadık. Ve biz de iyi oynayan, iyi oynamayı isteyen takımlara karşı gerçekten oyun kültürümüzle ilgili son derece ciddi değişimler yaşayan bir takım haline döndük. İyi oynuyoruz. Pozisyon çok yakalıyoruz. İlk devrede de çok pozisyonlar ürettik. Kazanmamız gereken bir müsabakaydı. Kendimize üst sıralarda hep yer aramak istedik. Ve bunu da bugünlük değil, sonu iyi olsun diye beklediğimiz geleceğe dönük bir planlama içerisinde hep konuştuk. Çocuklarımızdan, gidişatından, hayallerinden, beklentilerinden, kulübümüzün geleceğinden, geleceğin, gelecek adına yaptığı çalışmalardan son derece memnunuz. Biz iyi bir takım olma yolunda ilerliyoruz. Evet, tabii ki bu kadar gol pozisyonuna girip de e, oyunun son bir iki dakikasında böyle sıkıntılıymış gibi bir an yaşamayı gönül arzu etmiyor ama oyuncularımız o dakikaya kadar yakaladıkları pozisyonlara bakarsak belki de birinci ligin en fazla pozisyona giren takımlarından bir tanesi haline döndük. Ben mutluyum. Oyuncularımdan da mutluyum. Onlarla çalışmaktan da mutluyum. İnşallah gelişimlerini de çok iyi yapmaktalar. İnşallah daha iyi hale gelecekler. Biz her geçen gün Manisa halkına, Manisa taraftarına yakışır bir şekilde, Manisa'nın tarihine, geçmişine yakışır bir şekilde Manisa F K Kulübü'nü temsil etmeye çalışıyoruz. Bunda da katkı bekliyoruz, destek istiyoruz. Mutlaka iyi kötü zaman zaman olacaktır bazı şeyler. Ama bunu mutlaka da ve mutlaka oyuncularımıza destek vererek gerçekleşmesi tarafındayım. Lütfen rica ediyorum. Çünkü biz oyunun sonuna kadar oyunu bırakmayan bir takımız. Oyunun sonuna kadar isteyen, arzulayan, coşkulu, coşkulu bir takımız. Ve bunu da gösterdiği için çocuklarımı canı gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Sakaryaspor'da başarılar diliyorum.
Soru varsa alabiliriz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Evet. Bu karşılaşmaya gelmeden önce e, eksik adamların çokluğu ve e, bizim göreve geldiğimiz haftadan itibaren Biraz e, kolay ve basit golleri yememizden dolayı biraz format değişikliğiyle bu maça gelmek istedik ki e, yetmiş beş dakika e, bu değişiklik işimize yaradı. İyi kapattık. Alanları çok iyi kapattık. Rakibe pozisyon vermedik. O arada da tam da düşündüğümüz gibi, hafta içi çalıştığımız gibi iki tane de net pozisyon yakaladık. Biraz daha dikkatli olabilmek tabii lazım. Ee, ama sonra tabii ki e, savunma hataları yapıyoruz. Ama buna söylenecek bir şey yok. Biraz önce tekrarladığım bir cümleyi söylemek istiyorum. Biz ekibim adına bir önceki kulüpte, Süper Lig kulübünde de bazı talihsizlikler yaşıyorduk. Biz normalde oynattığımız oyun hücum ağırlıklı bir oyun. Ama e, hücum oynarken de savunmayı iyi yapabilme üzerine kurulan mantıklı çalışmaların olduğu bir oyun. E, bu çalışmaların içinde e, bazen hatalar olabiliyor ama oynadığın oyun çok güçlü olunca bu hataları e, tolere edebiliyorsun. Ama tabii ki geldiğimiz günden beri e, savunma hattı, ama bu şöyle değil tabii ki. E, savunma hattı demek sadece kalecimiz ve savunma oyuncumuzdan oluşmuyor. Takım savunmasıyla alakalı bazı eksiklerin olduğunu gördük ve bunu oyuncu arkadaşlarımla paylaştım. Oyuncu arkadaşlarımız da buna çok hızlı bir şekilde cevap verdiler. İki gün, üç gün e, Sakarya'da tesislerimizde yaptığımız antrenmanlarda e, bugünkü karşılaşmada e, bu şekilde oynayacağımızın ve iyi oynayacağımızın e, neticesine, düşüncesine e, karar verdim ve bugün bu şekilde oynadık. İyi de bir oyun olduğuna inanıyorum. Yani oyundan kastım sahada kurgulanan, planlanan, eksik oyuncuların da e, olmayışıyla değişik e, yapıda bir oyun anlayışına çok iyi cevap verdiler. Neticede sahaya on bir kişi çıkıyorsun. Orada beş tane arkadaşımızı da oyuna e, sokuyorsun. Herkes bizim için eşit ve e, karakterli bir oyuncu topluluğuna sahibiz. Hem bizler dediğim gibi hem ekibim talihsiz zamandan geçiriyoruz. Bazen rüzgar o kadar tersten esiyor ki hayatlarınızda sizler de yaşamışsınızdır. Güncel hayatlarınızda, iş hayatlarınızda. Bazı şeyleri toparlayamıyorsunuz ama e, çok itidalli, soğukkanlı ve olgun durmanız gerekiyor bu durumlarda ki e, bu yaşlara gelmiş insanların da işleri bu olması, e, bu şekilde davranması gerekiyor. Biz de oyuncularımız, biraz önce öyle söyledim. Herkes birbirine saygı duyarak, ki onlar en çok üzülen e, tarafı bu işin. E, bu işin üstesinden e, gelmek istiyoruz. E, gerçekleri bilerek hareket etmek istiyoruz. E, onlar da bunu biliyor, herkes biliyor. Evet, Sakaryaspor takımı e, iyi bir takım, ismi olan bir takım. Ama dediğim gibi ilk çıktığı senede bazı şeyleri sağlam bir şekilde götürmesi gerekiyor. Soğukkanlı olması gerekiyor. Bazen bazı şeylere ulaşamazsın ama ulaşacağın şeylerin habercisidir sana. O anlamda e, herkesin soğukkanlı olması gerekiyor.